Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jelly Brawl oynayacağım. Oyunumuza hemen giriş yapalım. Lokal dedim ve klasik olarak oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Evet. Ben başladım. Oo. Gel adamım. Beni dışarı atamazsın. Ben kendim dışarı atarım. Evet. Kendi kendimi dışarı attım. Bakalım ikincide ne yapacağız? İkincide bu kadar şanslı olamayacak dostum. Ya başladık. Of. Lan. Elim alışmadı be. Neyse. İkinci de güzeldi. Hemen diğerine geçelim. Evet. Bu sefer daha bilinçli oynayacağız. Birazcık sıkıntılıyız şu an. Biraz sakin oynamamız lazım. Gitme. Lan berabere. İlk ben düştüm ama olsun. İlerliyoruz. Evet, tekrar başladık. Allah'ın. Ulan yine attım kendimi ya. Neyse. Bakalım başka bir şeyler var mı ya? Onlara da bakalım. Evet. Yavaş yavaş. Lan. Hep kendim atıyorum ya. Elim alışması lazım. Evet, bir el daha atalım. Hop. Lan. İki kere oraya basınca hep gidiyoruz ya. Evet. Tekrar oynayalım. Ulan dur. Ulan. Hep kendime atıyorum ya. Neyse. Alışıyoruz yavaş yavaş. Evet. Hayır. Atma beni ya. İlerleyemiyorum ki.
Evet, gel bakalım dostum. Oraya bir düş de kafanı gözünü dağıt. Lan uçtu adam ya. Evet. Bu sefer kazandım. Evet, bu sefer kazandım. Evet, bu level daha zor. Yanıyoruz. Hadi. Hadi. Ah be. Neyse, güzeldi. Evet, üçüncü oyunumuza gelelim. Hop. Hadi. Bak, iyi kaçıyorum. Oo, güle güle. Güle güle. Kazandım. Bakalım ne yapacağız şimdi. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi. Ulan. Neyse. İyiyiz. Az kaldı. Hop, görüş. Hadi git. Hop. Hadi. Bak buradayım. Hayır ya. Neyse, iyiyiz ama. Evet, son bir el daha oynayalım arkadaşlar. Sonra bitirelim. Evet. Son el. Kazanırsak bizim mi? Kazanmasını oynuyoruz şu an. Evet. Ulan kaybettik. Evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.